Kar topu savaşı yapıyor.
Evet, kar topu savaşı. <laughs> Telefonumdan vurdun. Yusuf.
Bak yok yumurta.
Ben miyim çatlak yumurta?
Hayır, ben çatlak yumurta.
<laughs> Sen misin çatlak yumurta?
Hayır.
Hayya demek. Ben de atıyorum şimdi sana. Hazır mısın?
Hazırım.
Bir. Benimki daha büyük yine geliyor. Yusuf geliyor. Hazır mısın?
Hazırım.
Hadi atalım birbirimize. Bir. İki. İki.
3.
İki.
2.
<laughs> İki. <laughs> Telefonumdan vurdun. Yusuf. Telefonum kirlendi. Kar oldu telefonum. <laughs> Hayır. Telefondan vurmak yok. Yusuf, telefondan vurmak yok. Hayır. Hayır. Hayır Yusuf, telefondan atmak yok. Atamazsın ki. Atamazsın ki. <laughs> Düşüyordu. Ya Yusuf. Telefonumdan vuruyorsun. Hayır. Telefondan atmak yok. Hayır. <laughs> Hayır. Aa Yusuf. Şimdi ben de sana atacağım. Şimdi sana <laughs> atacağım. Hazır mısın?
Hazırım.
Bo. <laughs> Ama hep üstüm kar oldu Yusuf. Ama sen çok sert attın. Taşlı mıydı o yoksa Yusuf?
Kar topu savaşı yapıyor.